Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'da beğeni kazandıracak etiketler göstereceğim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız alttan kanalıma abone olup bir de like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hesabıma giriş yaptım. Size göstereceğim etiketleri ben bu hesabımda kullanıyorum. Şöyle 40 beğeni falan oluyor. Gördüğünüz gibi etiketler burada. Son zamanlarda aktiflik birazcık düştü. Sık sık gönderi atmadığım için. Gördüğünüz gibi 50-60 rahat alıyor beğeniler sadece etiketlerden. Şöyle isterseniz istatistikleri göstereyim. Konu etiketlerinden de gördüğünüz gibi. Neyse, ben bir tane hemen gönderi hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben postumu hazırlıyorum şu an. Birazcık efekt ekleyelim. Bunu boş verelim. Tamamdır. Şimdi sıra geldi açıklama kısmına. Burayı ilk önce hesabımı takip etmeyi unutmayın falan yazalım. Sonrasında etiketler şunlar arkadaşlar. Geri takip, GT var gibi etiketler. Benim hazır açıklamam var etiketlerle birlikte. Hemen onları kopyalayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, etiketleri kopyaladım. Hemen yapıştırıyorum buradan. Gördüğünüz gibi etiketler bunlar. GT geri takip falan. Sonra konum eklemeden direkt paylaşalım. Sonra size kanıtını göstereceğim. Eğer bu etiketleri isteyenler olursa şu an ekrana çıkan Instagram hesabını takip edip bana DM'den ulaşanlara etiketleri göndereceğim. Birazcık internet yavaş, çok az çekiyor buradan da. Beğeniler geç gelir. Hemen hemen internet sorununu halledip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi hesabımızı yenileyelim. Gördüğünüz gibi beğeniler gelmeye başladı. Çok hızlı geliyor. Şurada şöyle bekleyelim birazcık. 0 beğeni gösteriyor ama tekrardan yenilediğim zaman şu an 15 beğeni oldu. Yenileyelim.
Evet, bunlar daha sonra gelir. Şu an gelmedi. Gördüğünüz gibi 15 beğeni oldu. 16 oldu, gördüğünüz gibi hemen artıyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız alttan kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bay bay.